Ben işe gidebilir miyim artık? Neden ama? Ha? E ben işe gitmezsem olmaz ki ama. Evi kim geçindirecek? Size kim oyuncak alacak? Ha? Var mı kimse alabilir mi size ben çalışmazsam? Gidin mi işe artık?
Yok.
Neden ama? Onun nedenini söyler misin bana? Niye gitmeyeyim işe? Hı? Eymen. Oğlum ben işe gitmem lazım. Patron bana kızar. Patron bana kızar ama. Bana kızsınlar mı? Ha? Senin babana kızsınlar. Ben gidip çalışmazsam bana kızarlar bu sefer. Niye işini yapmadın diye. Hadi bırak da işe gideyim hadi. Oğlum böyle olur mu Eymen? Akşama sana bir şey alsam olur mu? Bırakır mısın? Akşama ne istiyorsun benden? Hı? Hadi söyle. Söyle ondan sonra bırak işe gideyim hadi. Hadi bir şeyler istiyorsan söyle, akşam gelince sana getiririm ben. Akşama bir şey istemiyor musun?